Zihin yapısı değişmeden zengin olamazsınız.
Ama hiçbir vasfı vesaire olmasın.
Hiçbir vasfa ihtiyacı yok. Zihin yapısının değişmiş olması yeterli. Çünkü zihniniz fakirliğe mi çalışıyor, zenginliğe mi çalışıyor? Önce zihinsel yapıyı çok iyi anlamak lazım. Yaşamın her noktasını eleştiriyorsan, herkesi eleştiriyorsan, kendini eleştiriyorsan zenginleşemezsin. Bakın ben kendimden biliyorum bunu. Ben bir memur ailenin çocuğuyum. Ankara'da büyüdüm. Hani babama göre bir adam zenginse, yani arabası, evi falan varsa kesin çalmıştır. Aman oğlum dikkat et.
Ya gerçekten.
Evet, aman oğlum dikkat et. Aman haram lokma ağzına sokma. Şimdi ben bu şekilde büyüyerek doksan üç yılında İstanbul'a geldim. Etrafta bir sürü zengin insanla tanıştım. Çok böyle uzak uzak duruyorum. Bunlar kesin şey. Acaba, acaba son paramı da çorabın arasına mı saklasam falan diye düşünüyorum. Ya o kadar zihin kodlanmış ki çünkü hani babam memur ama herkes memur. Yani arkadaşlarımın babası ortam memur.
Evet, tamamen poor mindset'teyim yani, evet.
Tabii yani. Fakat sonra bakınca öyle görmedim ya, adamlar gayet güzel adamlar.
<laughs>
Yani ne kadar kötü adam varsa zenginlerde de var. Ne kadar iyi adam varsa fakirlerde de var. Aynı şey. Fakat insan sonra dikkatle bir şeyi gözlemlediği zaman bunun zihnindeki bir yanlış kodlama olduğunu görüyor. Yani derler ya, zenginler her şeyde fırsat arıyorlar. Her şeyde fırsat aramıyorlar. Baktıkları her şeyi fırsat gibi görüyorlar çünkü. Çünkü bakının kendisi bir fırsat. Ama sen her şeyi kötü gördüğün için. O yüzden zihinsel fakirlik çok büyük problemdir. Ve biz toplum olarak zihinsel fakir yetiştirildik. İşte benim yetiştirildiğim gibi. Biz şöyle bir bakalım toplumumuza. Zengin olmayı herkes çok istiyor. Peki zenginlere nasıl bakıyorlar? Şuraya bir tane zengin bir adam gelse, arabasını park etse ne yaparlar?
Hasetle.
Haset, kıskançlık, küfür, ondan sonra gelip çizmeler. Peki bu yapıda nasıl zengin olacaklar? Zenginlik çok önemli bir şeydir ve insanoğluna yakışan şey zenginliktir. Ama zenginliğin oluşabilmesi için aynı zamanda manevi zenginliğe ihtiyacınız var. Yani bu dini bir anlamda söylemiyorum. İçsel bir zenginlik bu. Yani paraya ihtiyaç duymadan zengin olabilmeniz. Çünkü ilk step buradan başlar. Nasıl olsa paramız olunca değil, paraya ihtiyaç duymadan, dışarıya bağımlı olmadan içsel zenginliğiniz oluşursa düşünce yapınız zenginliği oluşturur ve sonrasında maddeye döner.